Yani.
Yani.
<laughs> Olmaz.
Beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Ya oğlum ağzı yüzü fındık altına gibi kız. Nesini beğenemedin ya?
Ya usta ben bunlarla evlenmem ya.
Sabahtan beri bir sürü kız gösteriyorum. Hepsine ı diyorum. Şş, bana bak. Gönlünde başka birim var yoksa.
Ya aslında var.
Bir bakayım aslanım kimmiş ya?
Değil mi hakikaten?
Bir tabii ya.
Ayşegül.
Ayşegül mü?
Evet.
Hangi Ayşegül?
Senin kızın Ayşegül. Ah gözüm ya. Usta ne yaptın ya?
Allah'ın emri sabit. Sen o yumruğu yiyecektin oğlum.
Ustam bir saygısızlık ettiysem özür dilerim ama... Yani şunu bil ki ben gönlümden geçeni söyledim.
Otur bakayım şuraya. Bir otur bakayım. Bana bak bana. Seni severim. Bak insanlığına kefilim.